Oy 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 oy, Allah'ım neler yaratıyorsun sen böyle ya.
Bu maymun bana mı bakıyor ya?
Şey, koltuk takımı diyorum, felaketmiş ha. Allah beni kuş etsin de senin omzuna konayım. Sana bir serenat yazdım, okuyabilir miyim ağabey? Balcan dürümü gibisin, yemek istiyorum. Terörist gibisin, üstüne iki şarjör boşaltmak istiyorum aminim.
Yok yok Cadi, ben kalkayım en iyisi.
Nereye gidin lan? Daha seni anamla tanıştıracaktım tamam.
Başka zaman Cadi, sevgilim bekler.
Demek beni aldatıyorsun namussuz. Ama beni sevdiğini biliyorum. Anam beni bizim köydeki kıllı kızlarla evlendirmeye çalışıyor. Ben seni istiyorum ağabey.
Kapıyı açar mısın gerizekalı, beni korkutuyorsun.
Kapıyı mı açayım tamam, işi bitirek diyorsun yani zalimin kızı seni.
Ne oluyor lan? Cadi kendine gel.
Gül gibi uyuyan yılını uyandırdın. <laughs> La niye korkuyorsun? E tabi hayatında hiç kaslı erkek görmemiş ki.
Allah'ım yardım et. Dur Selena'yı çağırayım. Selena, Selena, Selena.
<laughs> Taho daha Selena diyor. Seni Selena değil örümcek adam bile kurtaramaz aminim.